Buradan sonrası misafirlere kapalı beyler.
Ay kardeş. Biz Çağatay Bey'e bakmıştık.
Çağatay Bey sizi sonra bulur.
E biraz önce yukarı çıktı.
Bu odadan mı çıktı?
Aynen buradan çıktı.
E seni buraya diktiklerine göre...
Tabii canım, içeride biri var.
Sen de. Nadir amca! Nadir amca! Niye saklanıyorsun ya?
Kalabalıklar beni yoruyor evladım.
Gel gel. Kalabalığın alasına gireceğiz şimdi.
Sakin sakin ilerleyelim abi. Yukarıda sorun çıkarsa ben halledeceğim.
Bu leopar desenli solak mıymış? Bayağı hızlı ha. Bak bak.
Gel abi, yürü abi, yürü abi, yürü.
Ee? Sizinki kazandı. Gelin alın paranızı.
Haftaya alırız.
Olmaz öyle şey. Gelin alın.
Ulan Kaan. Senin ben yapacağın işi.
Beklediğimizden kısa sürdü. Nadir Bey'imize çok da düşünecek zaman kalmadı.
Ya tamam, ver hadi ver.
Şunları bana getirene on bin euro ödül. Hadi bakalım.
Hayda.
Ne yapıyoruz Cihangir?
Kimseye kolay para kazandırmıyoruz Kaan.
Teklif senin için de geçerli Özcan.
Ulan sana bahis yaptım lan.
Arkamızdan koşuyor. Ay ya. Ya elli kişinin arasına daldık Nadir'i kurtaracağız diye Nadir Bey kaçtı.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Yalnız sana dedim o leopar çocuk sağlam diye. <laughs> Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. İyi geldi sanki ha.
İyi geldi tabii. Ben sevdim burayı yalnız ha. Bir daha gelelim buraya. <laughs>
Eyvallah.
Yarısı sende.